Sağ ol, var ol, nur ol inşallah. Gayrı sağ ol, aleyküm selam, ne güzel kelam.
Selamünaleyküm hocam. Şu adamın sakalına bir
Bir düşün aklın ile, bakmaz mı elinde telefon tele, o bile bağlı bir santrala, ses ön cereyan gel. Telefon demirken söz tutuyordu, sen insanı kan niye sokuyor? Allah'ın kulu esirger mi bir kılı? Bunu Allah ve Resul istiyor, nefis koca olan da kes diyor. Şimdiye kadar yoldurdun, kaç tane yastık yorgan doldurdun? Allah'ın kulu değil misin sen? Allah'ın kulu esirger mi bir kılı? Düş evliya izine, çık yolların düzüne, tak sakalı yüzüne, karışma bıçağı vuranların sözüne. Doğru değil mi dedim? Sen kazıt ben çıkaracağım diyor. Başka gelebilir mi? Dört besmele de haram. Hatta trafikten besmele bile çekilmez harama kardeş. Onun için besmele çekme, sakalı sökme. Orada ektiğin biter, gayrı kazıttığınız yeter. Kızım sana derim, gelinim sen işit. Ha, onun için kardeş buna da <laughs> kulun hakkın.
Amcamla fotoğrafımızı çeksene.
Yok yok çekme.
Çekmiyor.
çekmesin.
Kulun hakkın koymada, ayakların kaymada, kör şeytana uymada, tövbeye gel tövbeye. Doğru söyle sözünü, Mevla'ya bağla özünü, yumulmadan gözünü, gayrı düzelt yüzünü, tövbeye gel tövbeye. Ha, Resulullah'ın sünneti, bir sakalı terk eyleme. Dilersen sekiz cenneti, gel sakalı terk eyleme. Ehli takvalar ayıktır, mümin olana layıktır, bunda keramet büyüktür, sal sakalı terk eyleme. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir sakal kesti mi, hiç kimselere küstü mü, arzın ümmetlik kastı mı, zal sakalı terk eyleme. Zal demek saçı ağarmış ihtiyar demektir. Saçına sakalına sen bir bak, kara iken oldu ak, topla aklın ey ahmak diyor. <laughs> Onun için kardeş, Mahmut dönmüş bir bülbüle, zar eyliyor gonca güle, son nefeste iman ile öl de bunu terk eyleme. Çünkü Allah ve Resul istiyor bunu, sen kazıt ben çıkaracağım diyor. Başka ne bileyim? Bak ne bela geliyor. İnanmazlar sünnete farza, kıskanmazlar namus ve ırza, müstahak olurlar hareket arza. İşte zelzeler doğdu oldu, kaç kişi gitti, ne yapalım? İşte Afyon'da, Kütahya'da zelzele oldu, kaç kişi kardeş gittik. Onun için kardeş, Molla nereye gidiyorsun Molla? Hey! Hadi çabuk gel nefis koca olan idi.